Şehri Gündem programı olarak Antalya ilinde Fatma Çetin Beauty'ye konuk olduk. Yanımızda Fatma Çetin Şimşek Hanım var. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz doksan beş doğumlu Antalya Manavgatlıyım. Ee, Anadolu Üniversitesi Adalet Bölümü mezunuyum. Güzellik alanına girmem birazcık zaman aldı diyebilirim. Çünkü böyle, e, hep babam adalet okumamı, hukuka devam etmemi istedi ama ben her zaman güzellik, böyle bakımdır. E, hep ilgimi çeken alan buydu. Nitekim, e, istediğim alana da <laughs> hala işimi yapabiliyorum. Yaklaşık, e, beş yıldır yapıyorum. Sevdiğim mesleği icra ediyorum.
Kalıcı makyaj nedir? Uygulama yöntemleri nelerdir?
Şöyle, kalıcı makyaj üç dört çeşit yöntemi var ve cilt tipine göre, kişinin isteğine göre değişebiliyor. Bazen doğal istiyor, microblading isteyebiliyor. Bazen çok hafif gölgelendirme istiyor, pudralama isteyebiliyor. Bu, ıı, şöyle, kişinin isteğine göre ben, ıı, yöntemleri belirliyorum. Müşterimize ilk dört gün su değdirmemelerini söylüyoruz cilt, e, yapılan kaş üzerine. Daha sonrasında cilt bakımıdır, saunadır, denizdir, bunlara girmemelerini. dört gün dikkat ettikten sonra altıncı gün, yedinci gün istediklerini yapabiliyorlar. Rahatlıkla kullanabiliyorlar.
Fatma Hanım, kalıcı kaş yöntemi hakkında bize bilgi verir misiniz?
Daha çok çalışan kadınlarımız tercih ediyor. Çünkü kolaylık oluyor. Her gün sabah makyaj yapmak, ıı, hem zor, sıkıcı oluyor ve cilde de zarar verebiliyor. Kalıcı makyajı yaptıktan sonra sabah sadece cildini yıkayıp rahatlıkla işine veya gündelik hayatına, rutinine devam edebilir.
Dudak vitamini nedir? Faydaları nelerdir?
Daha çok iğneden korkan danışanlarımıza öneriyoruz. Eğer dudakları ince ve şekilsiz bir yapıya sahipse, şekil verebiliyoruz, dolgunlaştırabiliyoruz. Daha sonra estetik açıdan güzel görünmelerini sağlayabiliriz.